Evet, kaldığımız yerden gece devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi bende bir renk değişikliği oldu. Gündüz çünkü işe gidiyordum, kaldı öyle. Şimdi başladık. Başladık arkadaşlar. Şimdi e, bu ne taraftaydı hacı? Soldan mı gidiyorduk? Hem, hemen vurun. Hemen hemen hemen. Biraz geç kaldık değil mi? Şimdi burada bir eli bilezikli boss'umuz vardı. Onu bir geçersek. Kardeş vurma be. Vurma be. Ninja bıçağı atıyorsun arkalardan. Yakışmıyor. Şimdi buradaki köprüyü... Geliyor mu lan? He, gelmiyor. Şimdi ee, köprüyü ya kesince ya da kesmeyince bir tane oyundaki bir karakter ölüyordu veya ölmüyordu. Onu unuttum ben. O zaman köprüyü kesmesek mi acaba? Herhalde kesmeyeceğiz abi. Hacı çaktırmadan. Aa, gizli item var. Senin kılıcın da yanıyor. Duymazsın herhalde değil mi beni? Oğlum nasıl görüyorsun hemen ya? Gelme lan. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Sen gelmeden. Şimdi. Ee, bunu içsek mi acaba? Geliyor mu? İskeletler gelmiyor. Enteresan. İskeletler gelmiyor. Bizim ruh da burada. Şimdi oraya nereden gidiyorduk? Bunu mu tıklıyorduk? Dur bakayım. E, yukarıya tıklayınca ne oluyor? Kapı vardı bir de orada. Kapıyı tıklasaydım ne oluyor acaba direkt? Belki direkt bura, boss'a girmeden başka bir bölüme geçiyoruz. Unuttum çünkü böyle aklımda birazcık canlanıyor böyle görüntü. Ama tam şey yapamıyorum. Şimdi bu basit bir boss. Tabii. Önemli olan bileziklerine. Şimdi kitleyince bileziklere vurmuyor. Gidiyor koluna vuruyor. O zaman olmuyor. O yüzden ne yapacağız? Kitlenmeden. Kardeşim sen bir gel hele. Ama sen bir bileziğini yaklaştırır mısın şuraya? Sen bir e...
Heh. İşte bu lan. İşte bu lan. Yaklaştır, elini yaklaştır, elini. Oğlum elini yaklaştır dedik. Şu zehrin içine girince tek yiyordu ben. Eminim. Oğlum elini yaklaştırır mısın kardeşim? Yok öyle böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Oğlum elini indir, elini, elini. Hah. Zehrin içine girmezsek sıkıntı yok. Zaten bu o, onları öldürüyor kendisi. Bizim <laughs> Ulan kırıl. İşte bu be. İşte bu ya. Ben yanlış şeyde uğraşıyordum, tamam mı? Gidiyordum bak. Gidiyorum. Kitlenme yok. Bunda olay kitlenmeyeceksin. Yani bu kitlendiğin zaman gidiyor şeye vuruyor. Hmm, bileziğine vuramıyorsun. Gidiyor adamın kolunun buralarına falan vuruyor. Bazen iç tarafı o dumanın olduğu yere gidiyor. Orada te- zehirleniyorsun, tek yiyorsun. Olay bu. Bu kadar. Nasıl böyle gündüz öldük. Bugün şimdi geçtik, keyfim yerinde. Tem vermiyor mu? Rüya mı gördük? <laughs> Yok, rüya değil. Ya, kapı yeni açıldı. Demek ki e, çıksaydık da gidemiyormuşuz. Şimdi burada nereye gidiyorduk ya? Yeraltı ağ tünellerine mi giriyorduk? Bir yere gidiyorduk değil mi? Şimdi Abyss'te Dagger'larla niye olmadı? Ee, ben şimdi onu öğrendim, tamam mı? Önceki video izleyenler varsa bilir. Zıplama e, analoğa tıklayınca zıplıyormuş. Ben onu bilmiyordum. Tam vuracağım adama. Çünkü bununla biraz yakınına girmek lazım. Koşma yapıyorum abi. Şöyle yapınca zıplıyormuş. Ben bunu bilmiyorum tabii. Ulan diyorum bu niye zıplıyor? Onu çözene kadar. Yalnız buradan bir level patlatılır. İnşallah ölmeden. Aa şey var. Biz gidelim bir leveli cüp cüplayalım değil mi? Ölür mü ölürüz. <laughs> Ölür mü ölürüz ondan sonra. Ama anne sinir bozucu olur değil mi? yirmi beş bin puan az değil. Bir level bir level. Kaç olduk acaba? altmış iki mi olduk? Ee, bir tane yeni bir kılıç buldum. on dokuz dexterity istiyor. Normalde niyetim şeye vermekti.
Welcome. Very well, then take
Şimdi e, onu ikinci silah yapma gibi bir niyetim var.
Let these manifestations of disparity
Ha, bu yirmi beş zaten. Tamam yirmi beş. Onu ileride şey yaparız. O, o...
within
Dexter ile şu Luke'a eşit gideceğim ben.
darkness beyond.
Yani böyle yerden bol bol item çıkaralım.
Let them assume.
Şimdi o ikinci silahımızı o kılıç yapacağımızdan.
Farewell, Ashen One.
Şimdi. Abi sen e, artı
What?
ya olmuyor. Onu da bizim niye güçlenmiyor? Bunu güçlendiremiyoruz. Bunu güçlendiriyoruz. dört tane large titan buna yok abi, vermeyeceğim ona. Aa. O şimdilik öyle kalsın.
Pretty be careful.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir de şey var. De Dancer var. Dancer'a gitsek mi? Yok. Bir de bizim ruh vardı. Acaba ruhu ise kaç verir? Oradan da bir level verir mi? Mesela şunu içsek. Verir misin lan? Hadi lan ver lan. Bir yirmi... Aa, olmadı. Bilseydim içmezdim. Ka
Well, very well, then take.
Kaç istiyor? Çok istiyor.
Farewell, Ashen One.
Neyse biraz X P alır buraya uçabiliriz. Şimdi şurada şeyi unuttum. Hmm. Bundan konuştum mu? Ne bu diyor?
Oh, see, natural in.
He. Burada bazı kesilen yarat önemli yaratıkların itemleri var. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Mesela şeyin bak, e, Abyss'in şeyi var, kılıcı var. Şunu alsak mı? Şurada değişik bir kılıç var. Başka büyü var herhalde bir tane. Neyse sağ ol.
Now, now. Do not be.
Şimdi onu boş geçelim. Şuradan hemen yukarı çıksa süper olacakmış da çıkmıyor. Şimdi Abyss'in miğferlerini koyuyorduk bir yere değil mi? En sondaki miydi? Abyss Lord mu ya? Yani bildiğim muhafız gibi bir şey bu. Ha bıraktı bak. Abyss'in miğferlerini. Başka? Burası Lord Yhorm'un ıı, tahtı. Neyse. Seni güçlendirebiliyor muyuz?
Ver canımızı böyle. Bunu da güçlendiriyoruz. Ne işe yaradığını anlamadım. Travel. Nerede? Aa, burada doğru. Ölmeden bir level daha alırsak iyi olur. Aşağı aşağı düşmeden. Potumuz da az. Bize bir sekiz tane sekiz tane abi pot lazım. elli geçiyor. E, ne var burada? Aa şey, aa tamam lan. Aa buraya geldik. Süper. Şu şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Abi şöyle bir foto çekinsek. Hud'u gizleyip. Hud'u gizleyip bir foto çekinsek olmaz mı? Nerede? Hud, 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 Hud. Hud seni gizliyorum. Yalnız ben de çıkıyorum ben. Şöyle yapsak. Lan dur. Oğlum azıcık ileri lan. Arkadaşlar özür diliyorum izleyenler varsa ama ben bu yazı kaybolur musun? Şöyle yapsak. Kamera nerede? Ee, işte şöyle yapsak. Heh. Şimdi bir ekran görüntüsü al. Şöyle. Şöyle bir tane daha çakalım mı? Hatıra ya. Tamam. Aman ölme. Şimdi gelelim. Ee, çünkü manzara on numara. Neredeydi Hud? Hud, Hud. Şey tuhaf. Ses ayarlarının olduğu yere Hud'u koymuşlar. Seni tıkladık mı biz? Tıklamışız. Şimdi ben önceki oynayışımda şuradaki yanlış hatırlamıyorsam kertenkele geliyordu. Onu hiç ölmeden kesmiştim. Acaba şimdi kesebileceğim mi? Şu tepede bir yerdeydi değil mi? Bir de bu duvarı nasıl yıkıyorduk ya? Oğlum.
Ben bunu öncekinde çok rahat kesmiştim ya. Şimdi niye kesemedim dagger'larla? Aa, dagger'larla çok rahat kesmiştim ya. Nasıl kestim ki ya? Unuttum nasıl kestiğimi. Şimdi bu bir daha mı iniyor tepeden aşağı? Direkt koysak. Oğlum. Göremiyorum ki bir şey. Bir de altından altından dönüyor. Abi alttan malttan dönüyor. Vuramıyorum ki ben sana. Kitlenme yapmadık acaba, ondan mı kesemedik? İşte iki üç tane patlatıp dönsem. Hacı biz sana ölüyoruz. Biz sana ölüyoruz. O nasıl çıkıyor lan oradan birden? Ben miyim o oradaki ölen? Oğlum. Garip ya. Ben bunu kesiyordum ya. Ben bunu tek seferde kestim. Hiç demeç bile yemedim. Ben yanlış hat- hatırlamıyorum, eminim ya. Şimdi niye ölüyoruz buna? Acaba etrafında döne döne mi vuruyordum böyle? Böyle bir şey denesek. Atla lan bakayım aşağı. Birden çıkıyorsun oradan piyasaya. Ha böyle çıkıyorsun sen. Bak birden.
Oğlum. Gelebiliyor musun lan buraya? Seni üçkağıtçı bir yöntemden kessem nasıl olur? Kayıp mı oldu? <laughs> Kayboldu. Abi kayboluyor geliyor. Oğlum. Ya her türlü vuruyor, ben anlamadım ki. Her türlü vuruyor ya. Aa, aa, ey. Bir daha girelim. Tuhaf ya. Ben bunu dagger'larla ölmeden kestim. Şimdi ölüyoruz. Yanlış açıdan mı dalıyorum acaba? Altına mı girmeyeceğiz? Ne yapacağız? Ama iyi yanı ruha alma imkanım var. Gel bakayım. Ya kardeş her türlü... Nerede hata yapıyorum ben? Bu ilk doğduğu gibi gideceğim, patara kütere dalacağız. Ondan sonra. Bir de ileride bir tane şey vardı. Duvar vardı. O duvarı neyle geçiyorduk? Bir item mi alıyorduk? Bir yerden bir şey alıyorduk. Konuşuyor muyduk? Bir şey yapıyorduk. Ondan sonra açılıyordu orası. Öyle miydi? Gel hadi gel. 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 Kayma yapsak. Bu daha iyi lan. Çok hızlı ya. H P yetmiyor bir de. Bu sefer iyi azalttım canını. Haydi evlat. Bu sefer sanki daha bir çözdük olayı ya.
La yeter la yeter. Bayılmıştı ne güzel. Oh be. Pontif yüzüğü verdi bize. Ne işe yarıyor acaba? Potumuzu da bitirdi. Zalim. Ne, ne, ne veriyor ki acaba? Mesela şundan değişebiliriz. Ne veriyor ki acaba? Boost attack taksak. Atak hız, atak hızı mı verdi acaba? Onu bir İngilizce çevirmem lazım. Şöyle bir fullleyek bakalım geçecek mi karşıya. Hatta biz bir gidelim level alalım. Hop.
Well, very well, then Taken.
Ver canım leveli. Ee, ne oldu? S T R on yedi oldu. Dex'e versek.
Manifestation.
Yapıştır. Bir dahakinde ne istiyor? Ee, yirmi iki bin dokuz yüz üç.
Farewell, Ashen One.
Teşekkür ederim. Şimdi Estus Flask iki oldu. Ee, üç olunca mı acaba pot veriyordu bana? Estus Flask o değil miydi? Jump potu arttırma. Yani bir manayla arttırıyor, bir de onunla arttırıyor.
That is what Nick.
Hop. Vermiyor mu? Veriyor mu? Yok, vermiyor. Sağlık olsun.
Pretty be careful.
Şuradaki elemanın yanına gitsem. Aa, kaybolmuş o. Keşke konuşsaydık onunla. O değil mi? Bir yerden sonra kayboluyordu. İtem veriyordu hatta. Neyse. Şimdi şeyi deneyeceğim. Orada e, geçemezsem orayı bir internetten ara- araştırabilirim. Çünkü neyle geçiyor? Biriyle mi konuşuyordu? Bir şey mi oluyordu? Ya itemle ya da biriyle konuşunca bir şey olunca geçiliyordu orası. Şimdi ileride bir tane duvar var. Oradaki yaratıkların belli bir, şu şehrin belli bir taktiği de var. Orayı da çözmek gerek bence. Aslında şöyle de bir foto çekinsek.
Burası Pontif'in mekanı. Açılmış mı acaba? Şey yok gibi. Duvar. Dur bakayım. Geç lan. Aa, geçmiyor. Hop. Bu bir şey istiyordu da unuttum ben bunu. Ne istiyordu ki acaba? Neyse burayı sonra devam ederiz bence.